Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, lezzetli, harika bir güllaç tarifi hazırladım. Hadi buyurun, Ramazan'ın vazgeçilmez bu güzel tatlısını hep birlikte hazırlayalım. 1,5 litre soğuk sütümü tencereme aldım ve üzerine 1,5 su bardağı toz şekerini ekleyip karıştırıp ocağa aldım. Sütümüz ılık olacak arkadaşlar. Ne soğuk ne de çok sıcak olacak. Hemen şöyle bir kontrol edip elimizi yakmayacak dereceye geldiğinde altını kapatıp içerisine bir paket vanilya ekledim. 10 adet güllaç yaprağımı borcamıma göre kestim ben. Ben orta boy borcam kullandım. Siz dilerseniz büyük ya da küçük de deneyebilirsiniz. Borcamın tabanına bir kepçe ılık olan sütümden aldım ve 5 tane güllaç yaprağını ıslatıp kat kat tepsime dizdim. Parlak tarafları üst tarafa gelecek şekilde yapraklarımızı dizelim. Ve 5. kattan sonra bir kase cevizimi her yerine gelecek şekilde yaydım. Kalan 5 güllaç yaprağımı da aynı şekilde ıslatarak dizdim tepsime. Yapması çok kolay ve lezzetli bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde kalan diğer bütün sütü de üzerine ekleyip 1-2 saat kadar dinlendirdim. Dinlenen güllaçımı hemen dilimleyip servis tabağına alıp son halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben çilek ve çakma antep fıstığı kullandım. İnanın çok güzel, tam ölçülü, tam tutan güllaç tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Ve bakın bol sütlü harika güllaçımız hazır. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.